Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Kalem Suresi otuz dört elli ikinci ayetler arasını değerlendireceğiz ve böylece bu sureyi bitirmiş olacağız. Allahu Teala burada bize şöyle bildiriyor. İnne lil muttaqine inde rabbihim cennetin naim. Müttakiler için Rableri nezdinde naim cennetleri vardır. Yani günahlardan kaçınan, takva sahibi kimseler için Allah katında naim cennetleri vardır. Naim nimetle aynı kökten geliyor. Yani her şeyle nimet olan, nimetlerle dopdolu olan cennetler vardır. Efenec'alül müslimine kel mücrimin. Biz Müslümanları mücrimler gibi mi kılarız? Yani Allah'a teslim olmuş kimseleri Allah'a e, şirk koşan, Allah'a isyan eden kimselerle bir ve beraber mi kılarız? Görünüşte e, dünyada mesela e, mücrim olanlar, günahlarla dopdolu ömrü geçenler Müslümanlardan bazen daha rahat da yaşayabiliyor. Görünüşte e, işte saraylarda, köşklerde kendilerine göre zevk safa içerisinde bir hayat yaşıyorlar. Ve neticede ölümle mümin ile mücrim beraber toprağa giriyor. Görünüşte eşitleniyor. İkisi de toprak oluyor ama e, iş orada bitmeyecek. Çünkü toprağa bırakılan cesettir ama ruh e, orada toprakta değildir. O berzah alemine gönderilmiştir ve artık kabir e, vefat etmiş olan kimseler için ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Mümin için cennet bahçelerinden bir bahçe, e, mücrim, e, günahlarla dopdolu olan kimseler için cehennem çukurlarından bir çukurdur. Diğer alemde de ahirette e, bir taraf için cennet var, diğer taraf için cehennem var. Mâ lekum, yani size ne oluyor? Keyfe tahkumun, nasıl hükmediyorsunuz? Yani e, mücrimlerle müminlerin bir olacağını nasıl söyleyebiliyorsunuz? Neye dayanarak bu hükme varıyorsunuz? Em lekum kitabun fihi tedrusun, yoksa sizin kendisinde ders aldığınız, ders okuduğunuz bir kitap mı var? Yani yok anlamında bu ifade soru tarzında gelmesi onları kınamak içindir. Çünkü e, Kur'an'ın ilk muhatapları açısından baktığımızda Mekke müşrikleri kitapsızdır. Ellerinde herhangi bir kitap yoktur ve semavi bir kitaptan daha önce e, nasiplerini almamışlardır. Dolayısıyla ellerinde böyle bir yazı, böyle bir e, kitap söz konusu değildir. İnne lekum fihi lema tehayyerun, ve bu kitapta ne isterseniz sizin için olacağına dair bir hüküm mü var? Böyle bir e, durum mu söz konusu? Em lekum eymanun aleyna baliga ila yevmil kıyame inne lekum lema tahkumun. Veya sizin için neye hükmetmişseniz sizin için o olduğuna dair kıyamete kadar geçerli olmak üzere bizim nezdimizde yeminler mi var? Yani biz size böyle bir söz mü verdik? Kıyamete kadar keyfinize göre yaşayın, ne isterseniz o var, böyle mi söyledik? Yani böyle bir şey de söz konusu değil. Selhum eyyuhum bizalike zaim. Onlara sor bakayım hangisi bunu iddia ediyor? Yani bunları söyleyebilirler mi? Yani bize semavi bir kitap geldi, biz ona göre yaşıyoruz, keyfimize göre e, hükmediyoruz. Bize bu yetki verildi veya Allah bize e, söz verdi, kıyamete kadar bize karışmayacak, İstediğinizi yaşayın dedi. Böyle bir şey mi var? Em lehum şureka, yoksa onların şerikleri mi var? Ortakları mı var? Felye'tu bi şurekâihim in kânû sâdıkîn. Eğer ortakları olduğunu e, iddia ediyorlarsa, Allah'a ortak bir takım şeyler olduğunu iddia ediyorlarsa e, bunlar nedir? Göstersinler. İşte bunlar Allah'a karşı bizim şeriklerimiz desinler. Eğer sadık iseler, doğru iseler böyle yapsınlar. Yevme yükşefu an sak. O gün e, baldır açılır. Bu bir deyim. Yani o gün iş ciddileşir. O gün işin hakikati ortaya çıkar. Ve yud'avne ile sücud, secdeye davet edilirler. Fela yestati'un, ama secde edemezler. Bunu yapamazlar. Haşiatan ebsaruhum, ve gözleri e, ürkmüş vaziyettedir, korkmuş vaziyettedir. Terhaguhum zille, ve bir zillet, e, müthiş bir zillet onları kaplar. Vakat kânû yud'avne ile sucud ve hum salimun. Halbuki onlar salim iken, yapabilecekleri bir durumdayken secdeye davet ediliyorlardı. Bu da tabi Allahu Teala'dan onların e, zilletini gösteren bir durum. Diğer alemde Allahu Teala bütün azametiyle tecelli edince haydi bakın bakayım secdeye varın diye emredecek. Onlar orada secdeye varmak e, isteyecekler ama e, yani sanki böyle e, bir mızrak yutmuş gibi e, secdeye varmaya imkanları olmayacak. Halbuki dünyada secdeye gidebilirlerdi. Allahu Teala secdeyle onları emrettiğinde dünyada bunu rahatlıkla yapabilecek durumdaydılar.
Değerli bir hocamıza bir tanesi demiş ki, hocam benim kaderimde namaz kılmamak varmış. Hoca da ona şöyle cevap veriyor. Diyor ki bak diyor şurada e, çeşme var. Orada bir abdest al. Hemen peşinde de şurada bir namaz kıl, iki rekat namaz kıl. O zaman kaderin değişecek. O zaman kaderinde namaz kılmak olacak. Allahu Teala kimseyi namaz kılması veya kılmaması için zorlamıyor. Bu bize bırakılmış. Allahu Teala cinsiyetimizi bize bırakmamış. Anne babamızı belirlemeyi bize bırakmamış. Saçımızın rengini, boyumuzu, genetik özelliklerimizi bize bırakmamış. Bunlar tamamen kader programından bizim için biçilmiş olan ölçülerdir. Bu noktadan da zaten sorumlu değiliz. Yani sen neden falan anne babadan dünyaya geldin? Böyle bir soru bize sorulmayacak. Senin boyun neden kısa veya neden uzun denilmeyecek. Senin saçının rengi neden e, siyah veya neden sarı denilmeyecek. Ama bu saçı nerede ağarttık sorulacak. Bu ömrü nerede geçirdik sorulacak. Bize verilen nefesleri nerede tükettik sorulacak. Bize verilenlerden Allahu Teala bizi tek tek hesaba çekecek. Ee, ve e, Kur'an-ı Kerim'de bu çok tekitli ifadelerle muhakkak ve muhakkak lenes'elennehum ecmain, biz onlara e, muhakkak ve muhakkak soracağız. Amma kanu ya'melun, neler yapmışlarsa yaptıkları her şeyden tek tek soracağız. Cenab-ı Hak böyle bildiriyor. İşte e, insanlar kendilerine verilenlerden tek tek bu şekilde sorulacaklar. Fezerni ve men yukezzibu bihâzel hadis. E, bu sözü yalanlayanı bana bırak. Yani burada tehdit ifade eden bir üslupla bu geliyor. Yani kim beni yalanlıyorsa onu bana bırak, onu bana ayır. Yani ey peygamber sen onunla uğraşma. Varsın bazıları yalanlasın, ben onlara yeterim, ben onları cezalandırırım. Senestedricuhum, biz onları e, derece derece helake götürürüz. Min haythu la ya'lemun, bilmedikleri yerden. Yani Firavun gibiler, Ebu Cehil, Ebu Leheb gibiler şu dünya hayatında hemen bir anda e, helak edilmez. Mesela bazı kafirler gelmiştir. Allah'a kafa tutarcasına varsa Allah beni taş etsin demiştir. Veya e, bir takım başka münasebetsiz sözler söylemiştir. Allahu Teala onların bu sözüne rağmen bir anda onları taş etmemiştir. Allahu Teala sabur, sabreder, halim, hemen bir anda ceza vermez. İnsanlara ta ki mühlet versin, fırsat versin ve insanların diğer alemde Ya Rabbi ben bir defa inkar ettim, hemen beni taş ettin demesinler ve kendilerinin mazeretleri olmasın. Bundan dolayı Allahu Teala insanlara mühlet veriyor. Ve bu ayette istidraç olarak ifade edilmiş.
Mucize var, keramet var, bir de istidraç var. Mucize peygamberlerde görülen harika haller, keramet velilerde görülen harika haller, e, istidraç da din düşmanlarında görülen harika gibi diyebileceğimiz, görünüşte muvaffakiyet gibi görülen durumlar. Yani Allah'ın dininin düşmanı olmakla beraber etrafında epey şakşakçıları olur. Öte yandan e, görünüşte muvaffak olur. Dediklerini, e, yapmak istediklerini yapabilir. Kendisine fırsat verilir. Bu görünüşte Allah'ın ona bir nimeti gibi. Gerçekte ise e, Allahu Teala'dan bu bir istidraçtır. Onun azabını daha da artıracak bir durumdur. Diyelim ki bir kafir bir defa Allah'ı reddetmekle hemen bir anda taş yapılsaydı günahı orada biterdi. Ama diyelim Allah'ı inkar ediyor, elli yılda yaşıyor ayrıca inkarından sonra elli yıl boyunca aslında azabı artıyor. Adım adım ateşe doğru gidiyor ve gittikçe bir çığın büyümesi gibi onun da günahları büyüyor. Bu açıdan kafir olan kimselerin veya gafil olan kimselerin başına bir felaket gelmemesi, görünüşte bir muvaffakiyet içinde olmaları bir istidraçtır. Buna mekri ilahi de deniliyor. Taraf ilahiden bir mekirdir. Ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kurdu, Allah da tuzak kurdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Yani onları kendi tuzakları içinde Allah etkisiz hale getirir. Kendi tuzaklarını onların başlarına çevirir. Ve umli lehum, ben onlara mühlet veririm, ben onlara süre tanırım. İnne keydi metin, benim tuzağım çok metindir, çok sağlamdır. Hani insanlar birbirlerine bir takım tuzaklar kurar, insanlar bunlardan kurtulabilir. Ama Allah bir şeyi murad ettiğinde murad ettiği şey gerçekleşir. Böyle olunca Allah'ın mekrinden, tuzağından kurtulma imkanı söz konusu değildir. Maşallahu kân, Allah'ın dilediği meydana gelecektir. Em teseluhum ecran, ey peygamber, yoksa sen onlardan bir ücret mi istiyorsun? Fehum min mağremin muskalun, onlar da bu ağır yükün altında kalıyorlar, eziliyorlar. Yoksa böyle mi? Yani böyle de değil. Çünkü gerek peygamberimiz gerek diğer peygamberler in ecriye illa alallah demişler. Ve ma eselüküm aleyhi min ecr. Yani ben yaptığım risalet görevine mukabil sizden bir ücret beklemiyorum. Benim ücretim ancak Allah'a aittir demişler.
Ve Peygamber Efendimiz e, onlardan bir beklenti içinde, maddi manevi bir ücret talebi içinde değil. Dolayısıyla böyle bir mazeretleri de olamaz. Burada işari mana olarak şunu da çıkarmak mümkün. Diyelim dini anlatan kimseler bunun mukabilinde maddi veya manevi bir ücret beklentisi içinde iseler e, nasihatlerin etkisi azalır. Çünkü o zaman bazıları en azından diyebilirler ki bunu geçim vesilesi yapıyor. Eğer böyle bir şey olmasa e, böyle e, tebliğde de bulunmaz. Bu sadece bir geçim meselesi gibi değerlendirebilirler. Ve o zaman da o kıymettar hakikatler, lisanıyla ifade ettiği o kıymettar hakikatler kıymetsiz birer meta haline gelebilir. Biçare hakikatler kıymetsiz ellerde kıymetsiz olur. Em indehumul gayb fehum yektubun. Yoksa gayb onların yanında da oradan yazıyorlar mı? Tabi böyle bir şey de söz konusu değil. Gayb perdelidir. E, elbette müşrikler ileride ne olacak görmüyorlar. E, bizim için perdeli olduğu gibi onlar için de perdeli. Fasbir li hukmi rabbik. Öyleyse sen Rabbinin hükmüne sabret. Yani ey peygamber, öyleyse sen Rabbinin hükmüne sabret. Ve la tekun ke sahibil hut. O balık sahibi olan, yani balığın karnında bir miktar yaşayan Hazreti Yunus gibi olma. İznâde ve huve mekzûm. O e, kendi iç aleminde kendini kınar bir vaziyetteyken, yutkunur bir vaziyetteyken Rabbine dua etmişti. Burada Hazreti Yunus'un nazara verilmesi, malum Hazreti Yunus Allahu Teala'nın emri gelmeden beldesini terk etmiş, Ninova şehrini terk etmiş ve buna ilahi bir uyarı olmak üzere de işte gemiyle giderken gemiden bir şekilde atılıyor, balığın karnına bir bütün olarak giriyor. Balığın karnı onun için adeta bir mezar gibi. Ama balığın karnında Allah'a tesbih ediyor, hatasını kusurunu itiraf ediyor. Bunun neticesinde Allahu Teala onu sahili selamete çıkartıyor. Balık onu karnından dışarı çıkarıyor ve orada şecere-i yaktin altında, kabak gibi bir ağacın altında lütfu Rabbani'yi müşahede ediyor. İyileşip tekrar kavmine döndüğünde kavmi toptan iman ediyor. Burada Peygamberimize sen balık sahibi olan balığın karnındaki gibi olma derken, yani e, Hazreti Yunus gibi acele etme, kavmim beni dinlemiyor diye terk edip gitme.
Levla en tedarekehu ni'metun min rabbihi, şayet Rabbinden bir nimet ona yetişmeseydi, lenübize bil arai ve huve mezmum, o kınanmış bir halde iken geniş bir alana bırakılacaktı. Burada yani ölü olarak bırakılacaktı. Tekrar e, artık hayatta olmayacaktı. Bu mana düşünülebilir. Eğer o tesbih etmeseydi, e, Cenab-ı Hak da onu kurtarmasaydı o atılıp gidecekti. Fectebahu rabbuhu, ama Rabbi onu seçti. Feceale fecealehu minas salihin, ve onu salihlerden kıldı. Davasında muvaffak kıldı. Öyle ki kavmine böyle iyileşip gittiğinde yüz bin kişi bir anda iman etti. Rivayetlere göre Hazreti Yunus Allah'ın dinini otuz üç yıl anlattı. otuz üç yılda üç kişi iman etti. Ama bu olaydan sonra tekrar kavmine döndüğünde kavminin başında o sıralar bir felaket bulutu dolaşmaktaydı. Ve onlar Hazreti Yunus'u dinlemediklerinden dolayı böyle bir felaketle karşı karşıya kaldıklarını anladılar. Tevbe istiğfar ettiler. Hazreti Yunus balığın karnında tevbe istiğfar etti, kurtuldu. Kavmi de böyle bir felaketin eşiğindeyken tevbe istiğfar etti. Onlar da kurtuldular. Hazreti Yunus geldiğinde toptan iman ettiler. Böylece otuz üç yılda üç kişi ama bir anda yüz bin kişi imana girmiş oldu. Ve in yekâdullezîne keferû le yuzligûneke bi ebsârihim lemmâ semi'u zikr. Neredeyse o inkar edenler zikri duyduklarında gözleriyle seni kaydıracaklardı. Ve yekulûne, ve onlar şöyle diyorlar, innehu le mecnun, o gerçekten bir mecnun, o bir deli diyorlar haşa. Ve mâ huve illâ zikrun lil âlemin, halbuki o alemlere öğütten başka bir şey değildir. Değerli izleyenlerim, biraz önce okuduğum ayet Kur'an-ı Kerim'de nazar ayeti olarak da bilinir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam el aynu hak buyurmuş, nazar haktır. Ve yine bazı rivayetlerde şöyle denilmiş. En nazar yudhilul cemelel gıdr ve raculel gabr. Yani nazar deveyi pazara, insanı mezara götürür. Böyle bir şey de var. Yani nasıl ki mesela insana bir mesaj geldiğinde cep telefonu titreşimdeyse bir titreme oluyor. Uzaktan bizi arayan kimsenin numarayı çevirmesi bizde bir etki yapıyor. Burada bir etki olduğu gibi bazı gözlerde de bir etki söz konusu.
Ve e, hasetle bakmak veya düşmanlıkla bakmak veya bazen de gıpta ile imrenerek bakmak e, muhatap üzerinde kötü tesir yapabiliyor. Bu tecrübelerle sabittir. Nice insan bunun pek çok örneklerini görmüştür. Öyle ki birisi çok güzel cam eşyalar alır. E, birisi bir başkası yani e, gıpta nazarıyla baktığında, hayranlıkla baktığında maşallah dememişse onlar çatlayabilir. Böyle şeyler e, anlatılır. Bu bir yerde değil çok yerde anlatılan bir olaydır bu gibi şeyler. Demek ki nazarın da bir hakikati var. Bundan dolayı güzel bir şey gördüğümüzde maşallah, subhanallah, Allah ne güzel yaratmış demek e, biz, bizden gelebilecek kötü bir bakışa engel oluyor. E, dolayısıyla bu manada değerlendirmek gerekir. E, Kur'an-ı Kerim'de e, bu şekilde nazarın da bir hakikati olduğuna bu ayet-i kerimeyle dikkat çekilmiş. Cenab-ı Hak hepimizi Kur'an'ın nurlarına, sırlarına mazhar eylesin. Kötülerden, kötülüklerden hepimizi muhafaza eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.